Şimdi hocam sizi yakalamışken doğrudan sormak istiyorum.
Evet. Çalışan arkadaşlarımız, Student Services Officer'larımız, herkes, herkesin çok rahat, çok iyi bir şekilde İngilizce öğrenmesini sağlamak için burada. Londra'da Türk mahalleleri bile var. Her şey Türk. Böyle o işlerinizi öyle de halledebilirsiniz.
Bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to
Aldıkları program da ö- önemli.
Aldıkları eğitim.
Burada mesela en minimum eğitimi alarak hızlı bir şekilde geçiş yapamazlar.
Hı hı.
English Pack'te çok beğendiğim bir şey var.
Evet.
kırk saat bile eğitim alabiliyorsunuz. Yani siz sabah ve akşam programına katılabiliyorsunuz ki İngiltere'deki birçok okul maksimum yirmi beş otuz saat ders verirken burada e, yani akademik bir kampüsün içerisindesiniz diye boşuna söylemiyoruz.
Evet. Hı hı.
Eğitim almak istiyorsanız kırk saate kadar bile alabiliyorsunuz. Bu tabii ki sizin tercih ettiğiniz programa göre de değişiklik gösteriyor aslında.
Evet. O yüzden hani ben şunu tavsiye ediyorum. Seviyelerine takılmasınlar.
Evet.
Burada eğitmenlerimiz profesyonel. Sadece sadece eğitmene de bırakmıyoruz. Ben kendim koordinatör olarak da bunun yani follow-up'ını, follow-up umarım öğrencilerimiz <laughs> anlarlar, kusura bakmayın, bazen böyle dediğim gibi takılabiliyorum. Ben onun takibini de yapabiliyorum. Ee, hatta sıkıştığımız bir nokta olabilir. Orada da bir sınavı devreye sokabiliyoruz. Acaba gerçekten hazır mıyız diye. Ama eğitmenlere, bizim e, bu konudaki deneyimimize güvenmeniz gerekiyor. Biz hiç bizim bize hiçbir kazancı yok sizi A ikiye ya da B bire ya da B ikiye, hani tabii ki de isterseniz C ikiye gireriz, girin değil mi? Öyle bir kazancımız yok bir eğitim kurumu olarak. O yüzden biz sadece sizin uygunluğunuzu, seviyeniz B bir dediğimizde, sizin B bir dediğimizde gerçekten de I E L T S ile denk gelecek bir seviye olmasını isteriz. Siz şimdi B birdesiniz. E, I E L T S'ten ortalama istersiniz ki bir beş buçuk alayım. Çünkü B birdeyim değil mi? Bir beş buçuk alayım en azından. Ama siz gittiğinizde dört al- alırsanız orada bir seviye ile ilgili bir sıkıntı var demektir. O yüzden bize güvenin. Seviyenizi e, biz belirleyebiliriz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.